Bir zamanlar kimilerinin balık tuttuğu, yüzmeyi öğrendiği, hatta içme suyu olarak kullandığı Nilüfer Çayı son günlerde kirliliğiyle gündemde. Suyun renginin siyaha dönmesinin en büyük nedeni ise arıtılmamış sanayi atıkları.
Geliyor, ben diyor kadın diyor ki biz diyor, burada diyor bulgurumuzu yıkıyorduk, salçamızı yapıyorduk diyor. Ondan sonra yaşlı bir teyze düşün, şeyli bizim bu feraceli şey giyinmiş.
Evet, evet.
Deşarj noktası var, görüyor musun?
Evet.
Bak ne, nerenin mesela? Muhtemelen, muhtemelen şu şeyin, e, şu, bu, şu bölgenin.
dört milyona yaklaşan e, nüfusumuzla hem de yirmi küsür tane sanayi bölgemizle, şehrin içerisinde bulunan yirmi küsür tane sanayi bölgemizle biz bütün evsel atığımızı, bütün sanayi atığımızı, yani temiz alıp kullanıp kirlettiğimiz bütün su kirliliğimizi Nilüfer Çayı'na deşarj ediyoruz Bursalılar olarak. Hem evimizde yapıyoruz bunu hem de sanayimizde yapıyoruz. Yani sanayici kadar evdeki teyzemiz de suçlu, ablamız da suçlu. Çünkü biz lavabolardan döktüğümüz her yağ kirlet, yani evde kızartma yağlarımız, tavanın dibinde kalan yağlar, deterjanlarımız, ev temizleyicilerimizle oradan kirletiyoruz. Zaten sanayi başlı başına bir kirlilik unsuru. Yani artık sanayi, sanayi demek kirlilik demek. Artık böyle bir eşi, birbirini eşitleyen, tamamlayan bir konuma gelmiş. O yüzden de Nilüfer Çayı kirli akıyor. Artık su olmaktan çıkmış, kimyasal atık olarak akmaya devam ediyor. Tabii Nilüfer Çayı aslında Bursa'nın tarihsel kültürel mirasında yeri olan bir yer. İşte Evliya Çelebi seyahatnamesinde Nilüfer gelip Nilüfer Çayı ve Nilüfer Çayı'nı besleyen kolları görünce velhasıl Bursa sudan ibarettir demiştir. Ve Bursa'daki kültür suyla birlikte var olmuştur. İşte daha yakın zamana kadar, bundan otuz yıl kırk yıl öncesine kadar, Bursa sanayi kenti olmadan öncesine kadar Nilüfer Çayı'nın etrafında şenlikler yapılırmış. Bursalılar, Bursa'nın köy, o zaman tabii Bursa büyük bir kent değil, şu bulunduğumuz bölgeler köylerden oluşurdu. Burası köydü, ovaydı. Bursa Ovası'ndayız şu an biz. Buradaki işte e, halkımız, çünkü biz bir kampanya yürüttüğümüzde buna tanıklık e, ettik. Yaşlı yaşlı teyzeler derdi ki biz yüzme biliyoruz, denize gitmedik ama Nilüfer Çayı'nda yüzme öğrendik derdi bize. Amcalar derdi ki işte biz işte burada yüz yirmi kilo, e, ben gençliğimde yüz yirmi kilo büyüklüğünde yayın balığı yaka, yaka, yakalardım derdi yani. Veyahut da bir teyzemiz yine derdi ki işte ben yeni gelin gelmiştim bu köye, eve misafir gelince hemen leğeni kapar, dereye gider hop balıkları alır gelirdim hemen hazır e, balık pişirirdik. Yani Nilüfer Çayı bir yaşam döngüsünde. İçinde balığıyla, kuşuyla, kurbağasıyla, yılanıyla, kaplumbağasıyla, su bitkileriyle bir yaşam döngüsüydü. Ama şu an burada bir yaşamın olma ihtimali sıfır. Çünkü burada akan bir su değil, kimyasal atık. Marmara Denizi'ne bu kirlilik gittiği sürece Marmara Denizi'nin ekosistemi bozulacaktır. Yıllardır bunu ifade etmeye çalıştık. Yetkilileri uyarmaya çalıştık ama maalesef ki son müsilaj olayına kadar sesimizi kimseye duyuramadık doğru dürüst. Ve bizim duyuramadığımız sesi doğa kendisi duyurdu ya. Marmara Denizi en son hepimize duyurdu, gözümüze soktu. Ben ölüyorum dedi. Bir S O S verdi.